Merhaba sevgili İşi Bilen izleyicileri. Bu programımızda ülkemizin maalesef kanayan yarası olan ailenin korunması ve kadına şiddetin önlenmesi ve şiddet mağdurlarının haklarından bahsedeceğiz. Konuğumuz avukat ve yeminli tercüman Cansu Müge Çölaşan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız Cansu Hanım?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Sohbetimize geçmeden önce sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Hı hı, tabii ki. E, Cansu Müge Çöleşen ben. Avukatım. Aynı zamanda da yeminli tercüman olarak görev yapıyorum. E, çalışma alanlarıma şirket danışmanlığı, ceza hukuku, aile hukuku, ticaret hukuku gibi alanlar başta giriyor. Onun dışında da elimden geldiğince her alanda hizmet vermeye çalışıyorum.
Harika. Peki öncelikle bize bu kanunun kapsamından biraz bahsedebilir misiniz? Kimler içindir? Kimler bu kanun kapsamı, kapsamında korunur? Yalnızca kadınlar için mi geçerli?
E, aslında kanun zaten isminde biraz ipucu veriyor. Ailenin korunması ve kadına yönelik şiddetin önlenmesi diye.
Hı hı.
Yani bu kapsamda aile bireyleri içerisinde şiddete uğrayan özellikle de çocukların da bu kanun kapsamında korunduğunu belirtmekte fayda var.
Hı hı.
Yine çok çok nadir de olsa erkek e, eşlerin de kadınlar hakkında koruma tedbiri kararı istediğini görüyoruz. Ama tabii genel olarak ülkedeki istatistiklere baktığımızda daha çok kadınların ve çocukların faydalandığını söyleyebilirim.
Hı hı. Peki kanun şiddeti önleme ve izleme merkezlerini tanımlamış biliyoruz ki.
Hı hı.
Nedir bu merkezler? Biraz bahsedelim mi?
Tabii, yani kısaca şönüm diyoruz biz bunlara. Bunlar her ilin merkezlerinde bulunan, e, gerekli başvuruları alan, bu demin bahsettiğimiz kanun kapsamındaki tüm koruma tedbirlerinin etkin bir şekilde işletilmesi, sürdürülmesi için verilen, yani yedi yirmi dört hizmet veren aslında bir merkez burası.
Hı hı. Hı hı.
E, yalnızca koruma kararı almak değil, alındıktan sonraki aşamada özellikle çocuklar varsa, bunların kreş ihtiyaçları varsa, e, bunlarla ilgilenmek, maddi destek mevzuat kapsamında verilmesi, onun dışında psikolojik destek verilmesi, hukuki destek verilmesi, eğitim desteğinin verilmesi ve ihtiyaç varsa sağlık ve tedavi gibi hizmetlerin verilmesinde de etkin rol oynayan merkezler aslında.
Hı hı. Çok güzel. Peki bu kanunda yer alan önlemler gerçekten işe yarıyor mu? Medyada koruma kararına rağmen öldürülen kadınlarımızı maalesef duyuyoruz, görüyoruz.
Evet, maalesef.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani aslında evet, bu üzücü haberler ama şöyle söyleyebilirim. Aslında mahkemeler, e, ve sadece mahkemeler değil, mülki amirlikler dediğimiz valiler, kaymakamlar, jandarma, polis, bunların hepsi, e, gecikmesi, gecikmemesi için bu kararların derhal bu kararları almaya aslında yetkililer.
Hı hı.
E, ama bence benim kanaatimce k-, karar alınıyor. Karar alındıktan sonraki uygulama aşamasında bazı problemlerle karşılaşabiliyoruz. Öncelikle şöyle söyleyeyim. E, İstanbul Barosu iki bin on dokuz yılında bir rapor hazırlamış. Bu rapora göre bin iki yüz elli üç adet tedbir kararı alınmış. Bunlardan üç yüz doksan üç karar aynı gün alınmış, dört yüz seksen bir karar bir gün sonra, yüz otuz karar iki gün sonra, yüz on yedi karar üç gün sonra, kırk beş karar dört gün sonra, yirmi karar beş gün sonra şeklinde Yani bu kararların verildiği tespit edilmiş. Yani aslında biz burada ne görüyoruz? Mahkemelerde, valilikler, kaymakamlıklarda ivedi bir şekilde bu kararları veriyor. E peki ne oluyor da bundan sonra yine de biz bu üzücü haberleri görüyoruz. Yine de kadınlar şiddete uğruyor. Bence e, verildikten sonraki işleyiş söylüyorum ya. Yani bazen biz şunu görüyoruz. Şimdi normalde bir mahkemeden bize nasıl tebligat gelir? Posta yoluyla açarız, okuruz. E, duruşma günüyse duruşma gününü öğreniriz vesaire. Ama burada öyle yapmamışlar. Kolluk marifetiyle bizzat, yani polisin gidip bizzat şiddet uygulayan kişiye bu kararı tebliğ etmesi. Burada amaç ne? Bu karar öğrenildikten sonraki mağdurun ya da şiddete uğrama tehlikesi altında olan kişilerin tabii ki de can güvenliğinin korunması.
Hı hı.
Ama bazen şunu görüyoruz ne yazık ki, kolluk arıyor telefonla şiddet uygulayan kişiyi, diyor ki eşiniz ya da sevgiliniz her neyse hakkında koruma kararı alındı, haberin olsun, bir ara emniyete uğra gibi ee, çok yanlış bir şey izlediklerini görüyoruz, yol izlediklerini. Onun dışında da vatandaşlar bazen haklarını bilemiyor. Ee, koruma kararı aldırdık, evet tamam ama bu ihlal edildi. İhlal edildikten sonra ne yapacağız? Onu bilmiyorlar. Biliyorsunuz zorlama hapsi dediğimiz bir kurum da var. Bu karar ihlal edildiğinde elektronik kelepçe takılması vesaire bir sürü aslında yol var ama çok fazla bilinmiyor.
Hı hı.
Yani aslında herkes evet kadına şiddet yasası bunu biliyor ama buradan sonraki bu kararların nasıl uygulanacağı konusunda da haklarımızı yeterince bilmeyebiliyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla da bu haberler böyle gelmeye devam ediyor.
Maalesef umarız almayız demek iste-, yani istiyoruz ama maalesef bunların devamı geliyor.
Maalesef. Evet. Evet. Evet.
Peki örneğin bir kadın tehdit ediliyor ya da şiddete uğramış, e, ya da uğrama te- tehlikesi altında aslında. İlk olarak ne yapması, nereye başvurması gerekir?
Hı hı. Ya ilk olarak bu demin şöyle diye bahsettiğimiz merkezlerin her il merkezlerinde bunların e, yerleri var.
Hı hı.
Binalı bağımsız kuruluş olarak çalışırlar bunlar. Aile Bakanlığı'yla, İçişleri Bakanlığı'yla, e, Adalet Bakanlığı'yla hepsiyle işbirliği içinde çalışıyorlar.
Hı hı.
Bu merkezlere gidip destek isteyebiliriz. İstemiyorsak demin söyledim, valilik, kaymakamlıklar, karakol, jandarma hepsi bu kararları almaya yetkililer. İvedi bir şekilde kararların alınması gerektiği için bunlara gidilebilir. Yok ben hiçbir yere gidemiyorum, gidemem ya da işte bir şekilde o imkana sahip olamayan mağdurlar için de Alo yüz seksen üç biliyorsunuz bir hat var.
Hı hı.
Orayı arayıp oradan destek isteyebilirler. Adli yardım bürolarına gidip destek isteyebilirler. Ya da en, en, en kötü ihtimalle KADES uygulaması var biliyorsunuz.
Hı hı.
Yine oradan da başvurularını yapabilirler. Ayrıca biz de üçüncü kişi olarak e, bu ihbarı yapabiliriz. Böyle bir hakkımız var. Üçüncü bir kişi olarak illa kendimiz için değil, yolda gördüğümüz birisi için bile bu ihbarı yapabiliriz. Bunu belirtmenin de faydalı olacağını düşünüyorum ben.
Hı hı. Peki kanun kapsamında ne gibi tedbir kararları mevcut?
E şöyle, e, öncelikle bu demin bahsettiğim kolluğun diğer mülki amirlerin alabileceği kararlar var.
Hı hı.
E, bir de sadece mahkemelerin alabileceği kararlar var. Örneğin can güvenliği tehlikede olan bir kadının geçici olarak koruma altına alınması, e, çocuklara kreş e, hizmetlerinin verilmesi, eğitim, sağlık gibi hizmetlerin verilmesi, bunları genel anlamda tüm mülki amirlikler, kolluk kuvvetleri vesaire alabiliyor.
Hı hı.
E bir de sadece mahkemenin alabileceği kararlar var. O da ne?
Çocukla kişisel ilişki kuran bir baba, örnek veriyorum, değişebilir. Bu kişisel ilişkinin bir müddet veya süresiz olarak kaldırılması.
Hı hı.
E, kişiler evli ise müşterek konutun sadece şiddet mağduruna özgülenip diğer kişinin o konuttan uzaklaştırılması. Ee, onun harici bu tarz, yani daha çok böyle kısıtlama ve müşterek konut içindeki özellikle kararları sadece mahkemeler alabiliyor. Ama dediğim gibi hayati bir tehlike varsa derhal korumaya almak, bizim kadın sığınma evi diye bildiğimiz o konuk evlerine e, kişinin yerleştirilmesi konusunda kararlar mevcut.
Hı hı. Hı hı.
Daha birçok karar var. Eğitim, sağlık, psikolojik destek, bunların hepsiyle ilgili mahkemeler karar vermeye. Ayrıca şunu da söylemekte fayda var. Şimdi bazen şu oluyor, hep toplumun içinden çünkü duyduğumuz şeyler. Ee, örneğin işte töre gibi aile yapısı var. İşte kadın sadece eşinden değil, kayınpederinden de korkuyor, kayınbiraderinden de korkuyor, eşinin akrabalarından da korkuyor.
Hı hı.
Bunlar hakkında da aynı koruma tedbirleri aldırılabilir, bu kararlar aldırılabilir. Veya işte çocuğunu görme bahanesiyle gelip, dolayısıyla çocuk için de bu kararlar aldırılabilir. Yani onu da kapsamı gitgide genişleyebilen bir şey aslında.
Hı hı.
Eşiniz hakkında aldırdığınız yetmedi ya da eski sevgiliniz, ailesi, tanıdıkları, en yakın arkadaşı, kimden tehdit alıyorsanız ya da kim tarafından şiddet görme tehlikesiyle karşı karşıyaysanız hepsi hakkında bu kararlar uygulanabilir.
Hı hı. Çok güzel. Peki şöyle bir gerçek de var. Bir avukatla çalışacak maddi gücü olmayan kadınlar da var maalesef.
Evet. Hı hı.
Onlar neler yapabilirler? Nerelere başvurabilirler?
Onlar da çok güzel. Tüm barolarda hemen hemen var diye biliyorum.
Hı hı.
İstanbul Barosu'nda da var. E, adli yardım büroları var. E, buraya şimdi maddi durumunuzun olmadığını gösteren muhtarlıktan alınan bir fakirlik ilmihali dediğimiz bir belge var. Onu alıp bir adet ikametgahınızı alıp bir de nüfus cüzdanı fotokopinizi alıp adli yardım bürosuna gidip başvurabilirsiniz.
Hı hı.
Burada tamamen avukatlar, ben de dahil içinde çalışıyoruz. Ücretsiz bir şekilde tüm hukuki destekleri veriyor. Onun dışında başka psikolojik, sosyal, kreş, e, maddi destek gibi şeyler varsa o konuda da yönlendiriyorlar. Çok güzel çalışıyorlar. Hatta bakın söyleyeyim, e, yine demin bahsettiğim raporda iki bin on dokuz verileri bunlar. on üç bin yedi yüz doksan beş tane başvuru yapılmış adli yardım bürosuna ve bunların on iki bin yüz bir tanesi kadın.
Hı hı.
Yani bu aslında bize ne kadar geniş bir mekanizma olduğunu ve ne kadar çok kişiye ulaştığını gösteriyor. Buralara gitsinler. Avukatlar gerçekten e, çalışıyorlar. Ellerinden geleni yapıyorlar ve bu bilinç gitgide gitgide artmaya başlıyor. E, o nedenle hiç e, kaygıları olmasın. Avukat tutacak maddi gücü olmayanlar bulundukları ildeki adli yardım bürolarına giderek avukat desteğinden de faydalanabilirler.
Evet, sayılar, e, ulaşılabilirlik açısından evet güzel ama aslında ne kadar da ihtiyacı olan kişi olduğunu maalesef bu sayılarla görmüş oluyoruz.
Evet, gözlerimiz. Evet, evet,
Pekala, bu bilgilendirici sohbetimizin sonuna yaklaşıyoruz ama veda etmeden önce izleyicilerimize ve kadınlara tabii ki özellikle neler söylemek istersin?
evet. Ya şunu söyleyebilirim, özellikle de basına yansıyan haberler oluyor. İşte koruma kararı vardı, buna rağmen öldürüldü gibi, çok yazık. Bunlara bakınca kadınlarda hepimizde bir umutsuzluk oluyor. Yani tehdit alıyor, işte ısrarlı takip, biliyorsunuz ısrarlı takibi de kapsama almış.
Hı hı.
Ne bu? İşte restoranda, sosyal bir alanda sürekli karşınıza çıkması, birinin sürekli sizi takip etmesi, e, tehdit etmesi. Yani sadece şiddete uğramak değil, şiddete uğrama tehlikesi olan insanları da kapsıyor. Kadınları da diyeceğim. Kadınları da kapsıyor. O yüzden basındaki bu haberleri görüp de ya nasılsa ben polise de gitsem bir şey olmaz, en iyisi gitmeyeyim gibi bir görüşte olmasınlar. Gitsinler. Çok şey oluyor. Bakın on iki bin yüz bir kadın diyorum. Keşke daha az bir rakam verebilseydim ama sayı bu. E, destek veriliyor, her türlü hizmet veriliyor. Yani elimizden ne geliyorsa yap-, yapıyoruz. Korkmasınlar. E, evlatları varsa hem onların geleceği için hem kendi gelecekleri için basına, haberlere bakıp da umutsuzluğa kapılmasınlar. Param yok ki demesinler. Yapamam ki, eşim bıraksa ailesi bırakmaz demesinler. Bunları çünkü çok duyuyoruz ne yazık ki. E, her konuda destek alabilirler. Korkmasınlar diyorum. Biz de vatandaş olarak, e, biz de bulaşmak istemiyoruz. Şimdi şey diyorlar, ya işte hiç şey yapmayayım, şimdi gider karışırım, benim de başım belaya girer. Hayır, karışmanıza gerek yok. Sessizce bir köşeye gidip yüz seksen üçü arayıp ya da polisi arayıp ihbar edelim biz de vatandaş olarak. Görevlerimizi yerine getirelim. Kadınlar da korkmasın <laughs> diyorum tekrar.
Görmezden gelmeyelim.
Görmezden gelmeyelim.
En önemli bizim, e, açık aslında ne diyebiliriz bilmiyorum ama yani en önemli maalesef, e, kötü yönlerimizden birisi görmezden gelmemeli ve korkmamalıyız.
Evet, evet.
Biz va-, çevredeki vatandaşlar da dediğiniz gibi, e, susmak zorunda kalabiliyor.
Evet, korkmamalıyız.
Aslında zorunda da kalmıyor.
Kalabiliyor, evet.
Biraz da vicdani bir şey olduğunu düşünüyorum ama, e, kendi çıkarları için, e, korkup aman ben karışmayayım diyebiliyorlar.
Evet. Hı hı. Karışmayın.
Bir kere bunu aşmamız gerekiyor mutlaka.
Evet. Ya hadi tamam, yine de korkuyorsanız evet o an gidip araya girmeye çalışmayın belki tabii ki.
Evet.
Ama gidip bir köşeye bu ihbarı veren insanların isimleri açıklanmıyor zaten. Hani onu da söyleyeyim buradan. Sizi şu kişi ihbar etmiş diye gidip o kişiye söylemiyorlar bunu.
Hı hı.
O yüzden hani biz de ihbar edelim. Kadınlar da korkmasın. Özellikle basın diyorum ya, basından izledikçe insanın umutları çok kırılıyor vesaire. Doğru da, hiçbirini inkar etmiyoruz ama aynı zamanda kurtulan ve gerçekten yeni hayat kuran kadınlar da var, görüyoruz. Niye onlardan biri olmayalım hepimiz?
Evet, kesinlikle.
<laughs>
Pekala Cansu Hanım, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için, verdiğiniz değerli bilgiler için, çalışmalarınıza da başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Sevgili izleyiciler, bugün kadına şiddetten ve şiddet mağdurlarının haklarından bahsettik. Konuğumuz Cansu Müge Çölaşan'dı. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek hoşça kalın.